Kahvehanede kavga var dediler, polis çağırdılar. Ancak kavga değil, çay ikramı vardı. Polislere sürprizin adresi Erzurum'un Tekman ilçesi. Tekman'da bir kahvehanede polis haftasının son gününde bir sürpriz hazırlandı. Kavga varmış gibi polise ihbarda bulunuldu. Polis memurları kavga diye geldi, vatandaşların çay ikramıyla karşılaştı. Polislerin gününü kutlayan vatandaşlar onlara hizmetleri için teşekkür etti.
İyi ki varlar kendileri.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.